Merkezi İstanbul'da olan, Duyunu Umumiye İdaresi, yabancı alacaklıları temsil eden beş ülke temsilcisi ile yerli alacaklıları ve Galata bankerlerini temsil eden birer üye olmak üzere toplam yedi üyeden oluşan bir idare meclisi, yönetim kurulu, tarafından sevk ve idare olunmuştur. Üyelerden birisi İdare Meclisi Başkanı olarak görev yapmaktaydı. Duyunu Umumiye İdaresi'nin yönetim ve sorumluluğuna, pul resmi, damga vergisi, alkollü içkiler, rakı, şarap ve bira gibi ispirtolu içkiler, vergisi, gümrük resimleri hariç, tütün tekeli gelirleri, bu kaleme reji idaresine kiralanan tütün gelirleri girer, Tömbeki tütününün gümrük resmi ve öşürü hariç, İstanbul, Bursa, Edirne ve Samsun İpek kozası aşar gelirleri, İstanbul ve çevresi balık avı, saydımayı, vergisi, tuz tekeli resim gelirlerinin oluşturduğu, altı kalem gelir türüne ek olarak. Ayrıca, halen yüzde sekiz olarak dondurulmuş bulunan gümrük resminin ileride yükseltilmesi halinde, Doğu Rumeli Eyaleti gelirlerinden, Kıbrıs Adası yıllık gelirlerinin fazlası, Bulgaristan Emareti'nin yıllık gelirlerinden, yapılacak düzenlemeler sonucu devlet gelirlerinde sağlanacak ek artışlardan, oluşan gelirler de bırakılmıştı. bin dokuz yüz dokuz borçlanması. Hükümet yine bütçe açığının karşılanması amacı ile bazı illerin aşarını ve bir bölüm anam hissesini karşılık göstererek Osmanlı Bankası'ndan yedi milyon lira, net hasılası beş milyon sekiz yüz kırk beş bin lira, tutarında bir borçlanmada bulunmuştur. bin dokuz yüz dokuz mali yılında Osmanlı Devleti bütçe açığı daha başlangıçta üç virgül dokuz milyon lira öngörülmüştü. Yılın sonunda açığın yedi virgül sekiz milyon liraya ulaştığı görülmektedir. Birinci Dünya Savaşı, bin dokuz yüz on dört ila bin dokuz yüz on sekiz, patlak verdiğinde Osmanlı Devleti'nin savaş öncesi birikmiş toplam, iç artı dış, borç miktarı, dış borç, yüz elli üç virgül yedi milyon Osmanlı lirası, iç borç, kırk dört virgül üç milyon Osmanlı lirası, olmak üzere, toplam yüz doksan sekiz virgül sıfır milyon Osmanlı lirası kadardı. bin dokuz yüz on dört yılında, dış borçların, yüzde kırk dokuzu Fransa'ya, yüzde yirmisi Almanya'ya, yüzde on biri Belçika'ya, yüzde yedisi İngiltere'ye, yüzde biri İtalya'ya, yüzde biri de Avusturya Macaristan'a ait bulunmaktaydı. Yine, Birinci Dünya Savaşı öncesinde vergilerin yüzde beşi devletçe doğrudan toplanırken, yüzde doksan beşi mültezimler aracılığıyla toplanmaktaydı.
Sevres Antlaşması, Birinci Dünya Savaşı, bin dokuz yüz on dört ila bin dokuz yüz on sekiz, sonra İtilaf Devletleri ile Osmanlı Devleti arasında on Ağustos bin dokuz yüz yirmide imzalanmıştır. Sevres Antlaşması'na göre, Osmanlı Devleti'nin bin dokuz yüz on dörtte tek taraflı olarak feshettiği kapitülasyonlardan yararlanma hakkı tüm İtilaf Devletleri tebaasına yeniden açık olacaktır. Duyunu Umumiye İdare Meclisi'nde yalnız İngiliz, Fransız ve İtalyan tahvil sahiplerinin ve Osmanlı Bankası'nın temsilcileri bulunacak, Osmanlı hükümet temsilcisi bulunmayacaktır. Müttefikler, Türkiye'nin mali durumunu daha iyi düzenlemek, daha doğrusu maliyeyi yönetmek amacıyla bir Uluslararası Mali Komisyon meydana getireceklerdir. Bu komisyonun belirgin görev ve yetkileri şunlar olacaktır. bir. Yıllık bütçe parlamentoya önce bu komisyonca kabul edildiği biçimiyle sunulacak. Mebusan Meclisi'nin bütçe üzerindeki değişiklikleri de ancak bu komisyonun tasvibiyle geçerli olacaktır. iki. Komisyonun üyelerini müttefik ülkeler belirleyeceklerdir. üç. Komisyon geçmişin ve hatta bin dokuz yüz on beş ila bin dokuz yüz on sekiz döneminin hesaplarını inceleme ve tahvil sahiplerinin çıkarlarına aykırı taahhütleri fesih veya değiştirme yetkisine sahiptir. dört. Komisyon iç ve dış istikrazlarda veto hakkına sahiptir. beş. Türk parasını tanzim ve ıslaha yetkili makam bu komisyondur. altı. Duyunu Umumiye İdaresi'ne ait olanlar dışındaki gelirlerin idaresi de bu komisyonun yetkisine bırakılmıştır. yedi. Gümrükler Genel Müdürü, bu komisyon tarafından tayin edilecek ve görevinden alınabilecektir.